Herkese merhabalar. Son videomuzda hatırlarsınız arkadaşlar, kendin çiz kendin çöz tipi sorulardan bahsetmiştik. İsterseniz birkaç tane daha soru çözelim bunlarla alakalı ve bu seriyi bitirelim. Hemen ilk örneğimize bakalım. Akif öğretmen geometri dersinde aşağıdaki uygulamayı öğrencilerine yaptırıyor. A B A C'ye dik olacak şekilde bir dik üçgen çiziniz. Sonra kenar ortayları çiziniz, harflendiriniz vesaire vesaire, bizden B C uzunluğunu istiyor. Şimdi ne yapacağız? Adım adım şekli çizmeye başlayalım. Ne yapacağız? Önce bir tane dik üçgen çizeceğiz. Benim size nacizane tavsiyem, soruda eğer dik üçgen çizin diyorsa bu arkadaşı çizin. Yani şunu da çizebilirsiniz. Hiçbir zararı yoktur. Bu da sonuçta bir dik üçgen. Veya şöyle de çizebilirsiniz. Bu da sonuçta dik üçgen. Hiçbir zararı yok. Fakat sizin zihninizde bir şekil vardır arkadaşlar. O şekil bu. Siz farkında olmasanız da dik üçgen deyince zihninizin canlandırdığı şekil budur. Neden? E çünkü çoğu ders anlatım kitabında hep Öklit'i, hep Pisagor'u bu şekil üzerinden anlatırlar. İşte dikten dik inerseniz Öklit olur falan. Hatırlıyorsunuz değil mi? Dolayısıyla bu şekil siz farkında olmasanız da zihninize kazınıyor. Onun için soruda dik üçgen diyorsa benim tavsiyem bu arkadaşı kullanın, daha rahat edersiniz. Şimdi ikinci önemli kısım harflendirmeler. Ne diyor? A B A C'ye dik olacak şekilde. O zaman şuraya A diyeceğiz. A B A C'ye dik olacak şekilde. Tamam. A B ve A C kenarlarına ait kenar ortayları çizip kesiştikleri noktayı G olarak isimlendiriniz. Hemen yapalım. A B'ye ait kenar ortay. Şu arkadaş. A C'ye ait kenar ortay da e işte şu arkadaş. Kesiştikleri yere de G diye harflendirdik. Sonra A B ve B G'nin orta noktalarını E ve F olarak işaretleyiniz. A B'nin orta noktası zaten burasıydı. E. B G'nin, ha bir de B G lazım bize. O da şurası olsun. F. Bu ne? Orta nokta. O zaman şöyle eşitlikleri de ne yapalım? Gösterelim. E F'yi dört birim alınız. Ha, o zaman E F'yi çizmek lazım. Onu da çizdik. dört birim alınız, bizden nereye istiyor şimdi? B C uzunluğunu istiyor. Bakın çizme faslı bitti. Sırada çözme faslı. Hatırlar mısınız? Hep size şöyle bir şey diyorduk. Bir soruda yan yana eşitlikler görürseniz aklınıza ilk önce orta taban gelsin. Şimdi dikkat edin, A E, E B'ye eşit. E, B F, F G'ye de eşit. Bayağı bir yan yana eşitlik var. O zaman buradan orta taban gele, gelebilir gibi. Değil mi? Ne yapalım? A G'yi çizelim. Bakın dikkat edin. Burası dörtgen. Artık bu E F, A G'nin orta tabanı oldu değil mi? Bakın yan yana eşitlikler. Neydi orta tabanda kural? Orta taban iki K iken esas taban, pardon, orta taban K iken esas taban ne oluyordu arkadaşlar? iki K. O zaman burası dört iken burası ne olacak arkadaşlar? sekiz. Peki şuraya bir hatır diyelim şu G'nin. Yani neydi onun adı? Ağırlık merkezi değil mi? Özelliğini bir hatırlatalım. Ne diyorduk arkadaşlar? Bir kenar ortayı çizdiğinizde Kenar ortayların kesiştiği nokta G olmak üzere. Burası K iken burası ne oluyordu? iki K değil mi? Ağırlık merkezi kenar ortayı bire iki oranında parçaladı. O zaman bunu ben devam ettirirsem burası sekiz ise aşağısı kaç olacak? dört. E bu kırmızı çizgi ağırlık merkezinden geçtiğine göre kenar ortay ne yapacak? İki eşit parçaya bölecek. Ve doksandan geliyor kenar ortay. Hatırlayınız doksandan kenar ortay gelirse ne oluyordu? Muhteşem üçlü değil mi? O zaman burası on iki ise bu arkadaş da on iki, bu arkadaş da on iki. B C dolayısıyla kaç gelecektir? yirmi dört gelecektir. Bakın gene çözme faslı sanki birazcık daha çizme faslına göre daha kolay oldu. Hemen bununla alakalı arkadaşlar bir soru daha çözelim. Ne diyor burada? Bir A B C D dikdörtgeni çizelim. Dikdörtgenin köşegenlerinin kesim noktası E olsun. Hadi başlayalım. Bir tane dikdörtgen. Şöyle bir şey olsun. A B C D. İstediğiniz köşeden başlayabilirsiniz ama sonrasında harf sıralamasını bozmayın. İstediğim köşe. Buradan başladım. A dedim ve harf sırasını bozmadan devam ediyorum. B, C, D. Tamam. Dikdörtgenlerin köşegenleri. Hemen onları da çiziyorum. A C köşegeni, B D köşegeni. Kesim noktası ne olacak arkadaşlar? E. O da tamam. B D köşegenine E noktasında dik olan bir doğru çizelim. Ha, şimdi bakın B D köşegenine dik çizeceğim ama E noktasında dik olacak. O zaman şöyle bir şeyden bahsediyor sanki değil mi? Bakın şu arkadaş B D köşegenine dik. Hem de nerede arkadaşlar? E noktasında. Bu da tamam. Ve bu doğrunun A B'yi kestiği noktayı F olarak belirleyelim. Ha, o zaman şunu şöyle devam ettirirsek burası ne olacak arkadaşlar? F gelecektir. Pekala. A F beş santim. Orada F B yazıyor ama o büyük ihtimalle B F'dir. B F on üç santim olduğuna göre benden ne istiyor? Dikdörtgenin çevresini istiyor. Bakın çizme faslı bitti. Sırada ne var? Çözmemiz. Neyi biliyoruz biz? Dikdörtgende köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Ve bunları çizdiğiniz zaman birbirini ne yapar arkadaşlar? Ortalar. Yani bu arkadaş buna eşittir. Bu arkadaş da buna eşittir. E dolayısıyla bakın A E B üçgeni ne oldu? Bir ikizkenar üçgen. İkizkenarı görünce içinizdeki ses size ne diyordu her zaman? Tepeden dik gel değil mi? O zaman hemen diki geliyorum. H diyorum. E, ikizkenar üçgende tepeden gelen dik kenar ortay. on üç beş daha on sekiz kaç kaç böleceğiz arkadaşlar? dokuz dokuz. O zaman burası dokuz. Buraya ne kaldı? dört. Peki şurada bir güzellik var bakın. Tepede doksan, tabanda doksan. Oldu mu size Öklit? Ne diyordu Öklit? H kare eşittir K çarpı P değil mi? Şu dik üçgenimiz.
doksan derecenin olduğu köşeden dik gelirsek Öklit. Burası H, burası K, burası P olmak üzere. H kare eşittir K çarpı P ya da P çarpı K. O zaman hemen uygulayalım. dört kere dokuz, otuz altı. H kareden burası kaç geldi arkadaşlar? altı. E bunu da hallettik. Şimdi benden dikdörtgenin çevresini istiyor. Bakın gene yan yana eşitlik var, görebildiniz mi? Bu arkadaş buna eşit. Ve bu vatandaş da buna paralel. Yani orta taban. O zaman burası altı ise orta tabandan bura kaç gelecek? on iki. Benden çevre istiyordu. Galiba bulduk değil mi? Kısa kenar on iki. Uzun kenar on sekiz. Toplarsak otuz. iki katı altmış. Cevabımız A şıkkı gelecektir. Şimdi bu tip soruları çözerken mesela ben böyle çizdim ya dikdörtgeni. Eğer siz zorlanıyorsanız, kendinizi geliştirmek istiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Bu sefer dikdörtgeni şu şekilde, yani dikey çizip harflendirmenizi de değiştirerek mesela A, B, C, D böyle deyip bu şekilde kendiniz çözmeye çalışın. Sonuçta dikdörtgeni doğru çizdikten sonra nasıl çizdiğinizin çok da önemi yok. Bunun yönlerini değiştirirseniz geometriniz biraz daha ne yapabilir? Gelişebilir. Bu tip sorularda daha rahat olabilirsiniz. Evet, son bir tane daha soru çözelim bakalım orada ne diyor. A B on iki santim, A D dört santim olacak biçimde bir A B C D dikdörtgeni çiziniz. Gene bir dikdörtgen sorusu. Hemen çiziyorum. Benim zihnimdeki dikdörtgen görüntüsü bu olduğu için hep bunu kullanıyorum. Ama dediğim gibi siz kendinizi geliştirmek istiyorsanız zihninizi zorlamanız lazım. Onun için ne yapın mesela dikdörtgeni bu şekilde çizin. Birazcık kendinizi zorlayın. Gene buraya A diyorum. Harf sırasını bozmadan ilerliyorum. A, B, C, D. Sonra D C üzerinde D E on santim olacak şekilde. Ha, o zaman şuraya E diyelim. D E on santim. Neydi uzun kenarı? on iki idi değil mi? Burası iki. Kısa kenarlarda kaçtı arkadaşlar? dörttü. Tamam. Bir E noktası işaretleyiniz. İşaretledik. D E çaplı çember çizerek çemberin A B'yi kestiği noktayı K ve L olarak belirleyiniz. Ha, şimdi bakın en sıkıntılı kısım genelde burada oluyor arkadaşlar. Çember çizme olunca işler birazcık karışabiliyor. Şimdi ne yapacağız? D E çaplı bir çember çizeceğiz. O zaman D E çap olacağına göre e, çap on ise yarı çap kaç olacak? beş. Dikkat edin burası kaç arkadaşlar? dört. O zaman birazcık ne yapacağız? Aşağıdan geçecek değil mi? Şurası orta merkez olsun. Birazcık aşağıdan geçecek. Şuradan geçecek. Burası kaç birim olacak? beş. Yani şöyle bir çember çizeceğim bakın. Bakmayın ben de birazcık yamuk çizdim ama şöyle bir çember. Tam şu D'den geçecek. Yarıçap kaç olacaktı arkadaşlar? beş. O zaman burası beş. Burası beş. Bu arkadaş beş. E şurası dört. O zaman karşı da dört. Dolayısıyla buraya ne kalacak? bir kalacak. Peki ne diyor? A K A L'den daha büyük olacak şekilde K ve L olarak isimlendiriniz. O zaman A K burada olmalı. A L de bu tarafta olmalı ki A K A L'den büyük olsun. Tamam, bunu da hallettik. E benden nereye istiyor artık? Kastamonu, Bursa, Ceyhan, Edirne. Yani şu arkadaşın Şu dörtgenin alanını istiyor bizden. E artık çizme faslı bitti. Bakın bu çizme faslı biraz yorucuydu. Bakalım çözme faslında ne yapacağız? Yarıçap kaçtı arkadaşlar? beş. Hemen şunu çiziyorum. O zaman burası da beş. Merkezle çemberi birleştirdiğiniz her doğru parçası yarıçap. E beş bura, dört bura. O zaman bura ne oldu arkadaşlar? üç. Şimdi dikkat, şurası beşti ya. O zaman burada beş. üçü buradaysa buraya ne kaldı? iki. Gelelim buraya. Acaba burası kaç? E şunu çizersek bu da yarıçap beş. Dolayısıyla burada üç. Ha, üç, üç, altı, iki de burada var. sekiz. Tamamı on iki idi. Buraya ne kaldı? dört. Bakın bizim şu arkadaşın alanını artık bulabilirim gibi bir his var. Karşımda bir tane dik yamuk var. Doğru mu? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik dört bölü iki. altı kere dört yirmi dört. Yarısı kaç gelecektir arkadaşlar? on iki gelecektir. En sonunda artık bir yamuk oluştu. Yamuğun alanı da neydi? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü ikiden rahatlıkla hesaplayabiliyorduk. Bakın burada da ne yaptık? Gene çözme faslı bir tık daha kolaydı. Mesele nerede arkadaşlar? Çizme faslında. Doğru çizerseniz sıkıntı yok. Gerisi kolay. Ama çizme işlemini yanlış yaparsanız zaten baştan kaybetmiş oluyorsunuz. Dediğim gibi mesela ben bunu böyle çözdüm ya. Şimdi videoyu durdurun. Elinizde bir tane kağıt kalem alın arkadaşlar. Dikdörtgeni bu şekilde değil, şu şekilde çizerek çözmeye çalışın. Yani zihninizi birazcık ne yapın arkadaşlar? Zorlayın ki bu şekilde, bu tip sorularda ne yapabilirsiniz? Kendinizi geliştirebilirsiniz. Evet, bu soruyla beraber arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Umarım faydasını görmüşsünüzdür bu serinin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.